Hani senin salepler nerede?
Dikmedim ki.
Göreyim bakalım ne kadar var. Sayacağım kaç tane.
Aşağıda var deponun yanında. Yavrum, ben bunları çok seviyorum abisi bunları.
Hmm.
Bunlarla konuşuyorum sanki bahçede biri varmış gibi. Kümesi yıkıyorum ya.
Evet.
Kümesi yıkadığım zaman burada birikiyor. Sonra süzüyorum ben bunu. Sü He, süzgeçle, eski süzgecim var orada.
Gübreli su oluyor orada.
Süzgeçle süzüyorum bahçede ot bitmesin diye. İçine döküyorum. Birkaç tane samimi arkadaşları vardı. Hiç ben kimseye sevmiyordum öyle eşim öldü demeyi. <laughs> Şimdi birkaç tane arkadaşı bana sordu. Abi ne yapıyor? Köyde sıyrıntı yapıyor, meyve topluyor. <laughs> Halbuki öleli beş sene oldu. O zaman sorduğu zaman. Şimdi epey oldu da.
Tavuklar çok şahane ya.
Abimin tavuklarıyla benimkileri kıyaslama. Abiminki üç kilo geliyor bir tanesi. Çünkü var ya, aynı zamanın tavukları bu pis çok bakmış pis. Beni geçmiş. İnternette gördüm yumurtlama yerlerini bak.
Çok güzel olmuş. Çok güzel yapmışsın.
Orada gördüm öyle.
Bidonları kesmişsin herhalde değil mi? Saman doldurdun.
He.
Çok güzel.
Abi. Kapımızı açsana.
Çok masraflısın.
Abiciğim. Bak. Bu mandalin. Bunda da ahududu. Reyhan. Bunda ahududu.
Abla bunun şifresini unuttum ben ya.
Taş taş. Önünde taş var.
He, taş mı var? He.
Şifreyi hatırladın mı?
Ha.
Kuşlar benden çabuk yiyor.
Hı.
Kuşlar yiyorlar hepsini. Bunun üstüne de. Aa, buradaki vermeye başlamış. Bu da meyve. Aronya.
Aronya mey- meyvesi.
Hı hı.
Hı.
Bak böyle.
Çok çok değişik meyveler var.
Bunu, bunu, bunun reçeli çok güzel oluyor.
<laughs>
Maya hoş. O kadar güzel ki. O ahududunun yanında da var, burada da var. Ben bunları var ya. Bak. Dalından kırdım.
Bitmiş.
Patatese gömdüm. Patatesle birlikte dikiyorum her diktiğim meyveyi. Şuraya da çabuk kök salıyor.
Öyle daha mı çabuk kök salıyor? Bak burada da çilekler olmaya başlamış.
Hı hı. Burada da başladı. Burası da çilek.
Yine şurada aynı şekilde çileklerin var.
Bunlar da dereotu. Dereotu şimdi çok çıkar. Çok saçtım.
Dereotları yemeklerde kullanılıyor.
Tarhana yaparken kullanılıyor.
Tamam.
Çorbalarda, yem, salatalarda, her yerde.
Evet. Şu aşağılarda neler var?
Şeye gidelim.
İnelim mi?
Gidelim.
Gidelim.
Burada aşlı böğürtlen vardı. Yerini sevmedi. Kaç sefer değiştirdim yerini.
He. Büyümemiş çok değil mi?
İlk önce balkonun altındaydı. Orada çok oldu. Sonra kaldırdım oradan. Evin önüne aldım. İki, birazını evin, bahçe, evin yanındaki bahçeye çıkarttım. Böyle gelebilirsin. Bu sarı erik. Fırtınayla döküldü. Tek tük var ağacında.
Kaç farklı erik ağacın var burada?
Orada da var.
Burada da var.
Bunlar bezelye. Bu iki, ikinci sezon bezelye bu.
Ha. Bezelyeler de büyümeye başlamış.
<clears throat> Fasulyeyle bir toplayacağım tekrar. Fasulye zamanında olacak.
Yani kırk elli güne büyüyor mu?
Hı hı. Buraya ıspanak saçtım sonradan. Bu da üzüm. Bunlar da üzüm.
Üzümler olmaya başladı.
Bak oturak üzüm.
Ha.
Bak ağacına bak.
Evet, çok güzeller.
Bunlar oturak üzümü. Ba yani küçük üzüm.
Oturak üzüm. Evet. Üzüm hani farklı cinsleri var ya, beyaz üzüm oluyor. Siyah üzüm oluyor.
O mor üzüm.
Bu mor üzüm.
Ha, bun, bunlar beyaz da var, mor da var.
Hmm. Ne güzel baksana.
Bak o sarı kiraz.
Şu sarı kiraz.
Ha, orada el, elma var.
Bu incir nedir?
Bu büyük incir patlıcan şey inciri. İstanbul inciri diye geçiyor. Bunları hepsini toplayıp satıyorum ben. Bu beyaz dut. Aha burada da salata var.
Salatalık.
Aha. Onu da dün, dün diktim, dün diktim.
Daha yeni sulamışsın herhalde. <laughs>
Oraya doğru fasulye, salatalık. Bu da beyaz erik. Bak ağacına. Çok vardı ama fırtınayla döküldü.
Hmm.
Şimdi tek tük var ağacında, tek tük bak gözüküyor yine.
Hatta fırtınanın olduğu belli olmuş. Dolu mu yağdı buraya?
Dolu yağmadı ama fırtına çok. Hani bir kırmızı bir toprak gibi bir şey yağdı ya.
Evet.
Onlarla bir hepsi kayboldu bak. Yavrum ben bunları çok seviyorum abisi bunları.
Hmm.
Bunlarla konuşuyorum sanki bahçede biri varmış gibi. Kendi kendime konuşuyorum ya. Bak. Bunlar da kara tut. Bunları pekmez yapıyorum ben.
İyi maşallah.
Ama çok yiyebilirsin.
Ne güzel tutmuş.
Ye onlardan ye. Bak burada bunlar dökülünce bitti ya. Bunları sökeceğim sonra başka yere alacağım.
Hmm.
O da beyaz dut, örük.
Bak, bunun ağacında da tek tük var.
Bu da yine sarı erik mi oluyor?
Ha, sarı erik. Bu mürdüm eriği. Mor gibi bu. Şunun rengi. Mürdüm diye geçiyor.
Evet.
Ha, burası da fasulye. Salatalık var. Şurada üç sıra salatalık yaptım. Gerisi fasulye. Şuraya doğru. Bunlar o şeyli çalı fasulye. Bunlar da kırk günlük oradaki bitecek olanlar. Zeytinim var. Bu, bu sene ilk defa verdi bu. Bu bunun dikeli on seneyi geçti. Kapının önündeki beş senelik. Ondan kaç senedir yiyorum, bundan yiyorum. Ama bu köy zeytini o kapının önündekini ziraattan aldım diktim. Ondan kaç senedir yiyorum ama bu da ilk defa toplayacağım. Bak buraya doğru fasulyeyi saçtım. Sürdürdüm. Sade burayı sürdürmesine beş milyon para verdim. Bak sade burası. Bir de o pislikleri mot motoruna yine yetişti. beş milyon. Ha,
Yani şey, buğday eker gibi herhalde.
saçtım. Heh.
Saçtın böyle, sonra çift sürdürdün mü?
Çift sürdüm, pat patla sürüldü dik. Be. Ama şöyle. Şimdi yalan olmasın. Orada içinde pazarlığımız beş milyondu. Orayı süremedi.
Hı hı.
Şimdi buraya beş milyon vermeyeceğim. Hani yalan olmasın.
Evet.
Çünkü orasını yapamadı ya. Motor bozuldu.
Evet. Hı hı.
Orayı yapamadığı için ancak iki buçuk veririm artık.
E, öyle yarısı gibi bir şey.
He, buraya da bezelye koydum.
Burada da bezelyeler var.
Bunlar kırk günlük. kırk günde hemen döküyor, şey, açıyor, hemen veriyor. Şey bu bez, şeyle, fasulyeyle falan. Bak yeni temizlediğimi yığıp bırakıyorum.
Hı hı.
İçlerinden bunları yoluyorum.
Eğrelti otu bu oluyor herhalde bunlar.
Ha, çok var ya, çok var ya. Şu da armut. Şöyle büyük.
Maşallah, e, üzerinde meyvesi var.
Çok az var.
İki tane mi? Üç tane falan gördüm burada. Kırmızı kırmızı olmaya başlamış.
Ha ha, var var. Beş altı tane var. O iyi iyi, hiç problem.
Arkasındaki ağaç kiraz ağacı mı?
O yaban, onu ya yıkacağım ya aşlayacağız. Kardeşim de diyor ki yıkma da diyor, bu aşlı kiraz. Bu güzel kiraz. Çatçadı kirazı bu.
Çok güzel. Napolyon kirazına da benziyor.
Napolyon değil, çatçadı. Yukarı gelen Napolyon.
Çat çatı. Hmm.
Bununla yaban. Ya yıkarım ya şey yaparım.
Ya, aşılasan da olur aslında.
Yani yıkıp böyle aşlamak lazım.
Bu nasıl çıkmış kendiliğinden?
Hangisi?
Ee, o yaban kirazı.
Şimdi çeki, çekirdek dökülüyor ya.
Hı, ondan.
Veya heh, onlardan dök oluyor.
Ha, ondan. Anladım.
Ama şimdi şunu dökülüyor desem yalan. Çünkü ben dikerken yanlışlık yaptım. Bütün meyveleri çarşıdan aldım ya. Şimdi bak. Burası aşlak yeri ya. Burayı gömmüşüm ben. Gömmemem lazımmış. Ondan öyle oldu.
Bunları o bahçe işi tamamlanınca bunları tekrar sökeceğim diplerinden. Ha şu. Bunların hepsi İstanbul. Burada beyaz yok.
Bunlar İstanbul inciri.
Bunlar hepsi İstanbul inciri. Bunlar elma.
Elma ağaçları biraz budanma istiyor sanki.
<laughs> Şey, burası o şeydi ya, pislikti, temizlettirdi.
<laughs> He, evet.
Öyle öyle az kalıyor.
Evet.
Burayı ben hiç traktöre vur, şey yapamadı. Traktör giremedi buraya. Girdi, aşağı yuvarlanacaktı, ıslaktı o zaman.
He.
Bir daha sokmadım traktörü. Pat patla ne kadar oluyor ki?
Öyle pat patla olduğu kadar.
He, pat patla doğradığın yerden daha çok pislik çıkıyor. Aha buraya doğru da bahçem.
Buralar. Aşağılarda bir şey yok herhalde şu e, alt kısımda. Hep yeşillik.
Şu tarafta, burada yok.
Burada yok.
İşte burası sürülmedi ki.
Evet.
Çok büyüktü bu, kardan kırıldı. Çok büyük kar yağdıydı ya. O zaman bu fırıncı kar mıydı? Bak şu, şunu var ya. Hep bundan doluydu burası, ormandı. Bir tek onu süs diye kalsın. Kokusuna bayılıyorum da. Bunun için kaybetmedim.
Bizim orada Antalya tarafında o şeye süpürge çalısı deniyor.
O değil süpürge çalısı başka.
Ha, başka mı?
Biz ona bakal çubuğu diyoruz. Böyle şeftalileri hep. Bak benim bir torunum var. Şimdi on üç yaşında. Her yediği meyveyi çekirdeğini saklıyor. Anneanne bunu köye götürdük. Ben kışları gidiyordum ya. Her götürdüğümü diktim, dikiyorum ben de. İlk, ta o zaman iki yaşındaydı. O şeftaliyi göstermedim sana. Şu incirlerin arasında bir şeftali. Üçümüz bir diktik. Kızım, ben, o. İki. Bunu sen dik kızım dedim. Onunki tuttu, bizimki tutmadı. Onunki vermeye başladı. Bak oradaki de bahçe, oradaki de incirleri. Şimdi şu incirleri. Bak. Şimdi bir sene buraya torunlarım gez, torun, iki tane torunum gezmeye geldi. An- anneleri gönderdi. Biri kızımın, biri oğlumun. Ben de burada bahçede bir şey yapıyorum. Kafamı kaldırmamışım. Bir baktım incirin ağacı dolu. Bir cırladım sevincimde. İncirle, incirle konuşuyorum ya. Benim yanımdaki kız kayboldu gitti. Allah Allah dedim. Sonra evdeki torun bağırdı. Babaanne ne yaptın dedi Cemre'ye dedi. Hiçbir şey yapmadım kızım dedim. Babaanne dedi yemin ederim çok ağlıyor dedi. Sor bakalım niye ağlıyormuş dedim. Bizim geldiğimiz gün öyle sevincine cırlamadı. İncir ağacını da görünce cırladı diye zoruna gitmiş.
Hani o geldiği zaman ben se- sevinmemişim.
Evet.
İnciri görünce sevinmişim.
Evet.
Ah bak bunlar da hepsi incir. Şunlar ver, veriyorlar kaç senedir. Bu da erik. Bu da sarı erik.
Yani burada ağaçlarla konuşuyorsun yani, değil mi?
Ha, ağaçlarına.
Ne diyorsun ağaçlara burada?
O yavrum, siz verdiniz mi yavrum? Siz benim için mi oldunuz diyorum. Onu, ben, bana, bayağı ondan arkadaş gibi konuşuyorum. Bazen birisi şuraya geliyor ya mesela. Bana çağırıyor, duymuyor sesimi. Hani onları ben duymuyorum, onlar beni duyuyor ya. Kim var yanında? Kimse yok, kendim diyorum. Kimle konuşuyorum? Meyvelerimle. Sebzelerimle de konuşuyorum. Burası da böyle. Şimdi burasını yeni diktim. Daha tek tük çıkmaya başladılar bak. kırk günlük bunu çalı istemiyorlar.
kırk günlük fasulye.
Ha, o yandaki çalı ama soğuk gittiği için bak şu elma vermeye başlamış. Orada kızılcık var. İleride. Şurayı temizledim işte. Oradan domuz girdiği için bir şey alamıyorum bahçeden.
He.
Onun için mısır ekemiyorum.
Evet.
Ektiğim zaman domuz giriyor. Orada açık yer var.
Hmm. Aşağı taraf ormanlık araziye mi bağlı? Ormana mı bağlı?
Yok.
Şu yoksa herkesin yeri o.
Herkesin yeri, yeri. Herkes çarşıda keyif atıyor. Böyle pis. Aynı burası da böyleydi. Ben yaptım buraları.
Çok güzel olmuş. Vallahi eline koluna sağlık.
Bunlar da böyleydi. Bu sene salepten geçilmiyor. Çok salep kokur. Kur, kurban olurum bunlara. Öyle burası.
Maşallah.
Bunu yıkacağım atacağım. Boşuna gölge yapıyor. Yaban elması bu. Ağaçlı diye dikiyorsun. Bir şeyini bilemiyorsun. Dikerken yanlışlık yapıyorsun. Toprağa tam elli gömmüşüm.
Evet.
Bunlar aslında...
Hmm, çam ağacı.
Hı hı.
Bunun çok gölgesi çok güzel olur büyüse de tabii meyvesi olmaz, şeyi olmaz.
Yok yok.
Heh.
On, onlar bile şu, bir, bir sene bekmez yaptım da.
Ha, evet.
Bunlardan hani kozalaklarından büyükler var ya şurada.
Ha ha.
Şu büyüklerden topladım.
Evet.
Pek şunların bekmezini yaptım. Yok ya benim midemde yara var. Röfle, röflü yarası.
Hı hı.
Millet nasıl yiyor? Ama ben yanlış yapmışım. Bir çay kaşığıymış. Ben dolu dolu bir çorba kaşığı yedim ondan. <gasps> İki gün kustum. Öldü, ölecektim neredeyse. Bak hep bu taşlar or- oralardan geliyor işte. Topluyorum topluyorum böyle. Aa, bu da soğan. Şimdi ben soğanları şey hani fırtına vurdu ya. Onun için bunları komple makasla keseceğim.
Hı.
Yeniden üreyecek.
Evet.
Orası mercimek.
Epey bir mercimeğim var.
He.
Üç dört sene üst üste ektim. Bir sene fazla yorulduydum. Çok yoruldum. Bir daha ekersem dedim elim kolum kırılsın dedim kendi kendime. Bayağı çok yorulduydum ama. Bu kapının önünde çiçek var ya, o çiçeğin o bir dikeni burama battım böyle. Aylarca bu kolum şişti doldu. Çıkaramıyorum içindekini. Bu parmağımın ucunu kestiler. Sonra buradan ameliyat oldum. Böyle kestiler, büzüştürüp diktiler. Hala ta burası uyuşuk, canı yok. Şimdi o saksıdaki biberleri buraya kadar indiriyorum. Hani dikiyorum yani. Bitmediler ki, büyüyemediler ki soğuktan.
Evet.
Burası komple fasulye.
Soğuk etkiliyor değil mi sebzeyi?
Etkiliyor. Gece soğuk oldu ya.
Evet.
Burası sürüldü. Eki, hani ama şimdi şimdi boş toprak burası. Temizlerken böyle temizleye temizleye geliyor. Bak taşları orada da var bak.
Evet. Evet.
Hep biriktiriyorum öyle.
Evet.
Burası ekin işinde.
Buraya ne ektin? Fasulye mi?
Şu en alt sırası kızartma kabağı yaptım. Buralar fasulye. Yukarıdan buraya kadar fasulye. Bir de ben börülce fasulye sekiyorum. Yukarıda o. Mesela normal fasulyesi elli liraysa satma zamanı, sezon ve zamanı onu yüz liraya satıyorum. Uzun oluyor o uzun.
Hmm.
Börülce fasulyesi.
Duydum.
Heh.
Aha.
O güzel oluyor.
Evet.
Salatası falan çok. Müşterisi ayrı benim. Onlar bilenler alıyor, bilmeyenler o yenir mi diyor kimisi.
Evet, maşallah.
Bak boş toprak ya, hemen geliyor hemen otlar.
Hı hı.
Böyle hemen geliveriyor.
Evet.
Böyle. Onun içi de taş. Her taraf taş. Aha fasulyelerim orada. Bir de ceylandan baş edemiyorum ben burada. Ceylan giriyor buraya.
Yaban keçisi mi?
Keçi değil, ceylan ceylan. Bildiğin geyik.
Bildiğimiz ceylan.
Geyik yavrusu. Her sabah kara sabahın kalkıyorum ya. Pat kaçıyor. Böyle balıklama dalıyor atlıyor, atlayıp da.
Hmm.
Böyle otlayıveriyor işte.
Evet. Çok güzel görünüyor.
Rüzgarda. Bu mor üzüm. Çok büyüktü. Buradaki ağacı yıktım ben. Büyük ağaç vardı burada. Hani bahçeye gölge oluyor diye yıktım. Yanlışlıkla bunu da kesmişim. Şimdi yeni yeni tekrar başladı. Şimdi bunu başka yere buraya şey dikeceğim, yapacağım. Böyle T yapacağım, ağaca vereceğim.
Şimdi yaprak, üzüm yaprağı toplayacağım.
Sarma mı yapacaksın? Yoksa satı satıyor.
Yok, sipariş, sipariş geldi de.
Sipariş.
Bak bu enginar. Birkaç tane diktim böyle buraya doğru.
Hmm. Enginar.
Enginar, şu da enginar. Bu da enginar. Bunlar enginar böyle. Bak ben burada kümesi yıkıyorum ya.
Evet.
Kümesi yıkadığım zaman burada birikiyor. Sonra süzüyorum ben bunu. Sü He, süzgeçle, eski süzgecim var orada.
Gübreli su oluyor orada.
Süzgeçle süzüyorum bahçede ot bitmesin diye. İçine döküyorum.
Çok güzel.
Bunlar, ver, bunlar üzüm işte. Şurada da arkada da bahçem var. Yakalama. Eşim sağken böyle her tarafı pislikleri sı sıyırıveriyordu.
Hmm.
Temizliyordu. İyi oluyordu.
Evet.
Ben çarşıya gidince, satışa gidince o meyveleri falan toplayıveriyordu bana. Ben gelip sat, alıp satıyordum.
Ne güzel. Allah rahmet eylesin.
Şimdi birkaç tane samimi arkadaşları vardı. Hiç ben kimseyi sevmiyordum öyle eşim öldü demeyi. <laughs> Şimdi birkaç tane arkadaşı bana sordu. Abi ne yapıyor? Köyde sıyrıntı yapıyor, meyve topluyor. <laughs> Halbuki öleli beş sene oldu. O zaman sorduğu zaman. Şimdi epey oldu da. Bak bunları bunları kırıyoruz. Bak. Bunlar var ya. Toplayıvereyim sana, yer misin?
Ha, soğan olmuş onlar.
He, soğan. Geçen akşam çocukla mangal yapmıştı buraya. Hani balık bıraktılar şeyden giderken. Ben de orada yıkadım, temizlenmiş soğan vardı. Veriverdim. Ama diye Emrah çok tatlıymış diye soğanlar. Ispanak artık tavukla yiyeceği olmuş.
Sararmış değil mi?
Yok, to tohum çıkardı, zamanı geçti.
Hmm.
Şimdi yenisi olacak. Bu bitince yenisi oluyor, çıkıyor. Bir ektim ya. Öbür tarafı sökmedim. Şey, bahçe yapmadım. İncirlerin yanı var ya orada, şurada.
Evet. Aha.
Tavuklu orada gezsinler diye yapmadım. Abi!
Abi, marulun var mı?
He.
Söküvereyim mi?
Yok, yetişiyorlar benimkiler. Sen Oğuzhan'a söküyor.
Sen de poşet buluyor o zaman.
Poşeti ben eve girmem lazım şimdi. Oradan sor, sonra poşet verirsin. Soğan, marul.
Tamam da.
Maydanoz çıkmamıştı daha.
Yok, çıkmadı. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Çarşıdan aldığımız zaman böyle kokmuyor. Niye? Buradan alırken mis gibi kokuyor.
Ee, elli tane el değiştiriyor.
Ondan da... Abi,
Hmm.
poşet buldu mu?
Poşet ya sen ver bu tarafa atsak. Şurada nane de söküler Oğuzhan'a. Nane var bak orada. O kadar bağ bahçe geçiyor, organik yesin diyor.
Küçüğünü söktüm. Hah, geldim. Bunu taze şey kalmadı la ta. Yok, kapının önünden alırız onu. Bunu kocamışları büçtüm de. Kuruttum. Gel şimdi buraya çıkabiliyoruz. Abi!
He.
Kapımızı açsana.
Çok masraflısın ya.
Abicim. Bak bu mandalin. Bunda da ahududu. Reyhan. Bunda ahududu.
Abla bunun şifresini unuttum ben ya.
Taş taş. Önünde taş var.
Ha, kaç numara ha?
Şifreyi hatırladın mı?
Ha, tamam. yüz elli kuruş.
Güzel. <laughs> Hey, tavuklar çok şahane ya.
Abimin tavuklarıyla benimkileri kıyaslama. Abiminki üç kilo geliyor bir tanesi. Çünkü var ya, aynı zamanda tavukları bu pis çok bakmış pis. Beni geçmiş. Benimki de yavru kaldı.
Şuna bak, tavuğun ne hale geldi, şuna bak.
Yok o zaten o aldığımızda öyleydi. Çarpık bu. Ayağına bak. Topal. Azıcık daha büyüsün de keseceğim onu.
Bunun eti de yenmez ya.
Yeni yeni.
Bırak sobada ye onu ya.
Çok kötü yüreklisin ya.
Orada oturarak yapıyor. Ha, su var, su var.
Ha. Şu, şu beyaz masayı al. Üstteki değil. Şuraya koy onu. Bak. İnternette gördüm yumurtlama yerlerini bak.
Çok güzel olmuş. Çok güzel yapmışsın.
Orada gördüm öyle.
Bidonları kesmişsin herhalde değil mi? Saman doldurdun.
He.
Çok güzel.
Yapıyorum ben.
Nereye koydun? Nereye koydun masayı?
Nereye? Buraya mı götüreyim?
Üstüne mi koyacağım abi?
Ne bileyim ben ya. Peki bunu oralarda ıslama gel. Geçenden bir alttan alta gel ya.
Oraya götürüyorum. Oraya geliyorum zaten.
Yanına bir şey koyayım ben, bulayım onları koyayım. Ya tersini çevir, bırak tersini çevir.
Aa. Sen dur dur.
Ne oluyor? Bundan bir şey bulayım.
Bunu bunların yüzüne olur mu lan?
E o zaman orada yapacaktın abla. Evin önünde.
Or ben orayı halı yıkayacağım diye temizledim.
Buradan bir şey götürüyorum. Bunlardan rahat olamayacak.
Siyah kasalar vardı avluda.
Kova götüreyim ben. He?
Orada hemen kapının şey bahçede. Heh. Greyfurt'u gördün.
Hmm, olmuş. Evet. İncir de var.
Bunu bu sene diktim. Ağacında yedi tane vardı. Caneriye o.
Ya temizlemeden mi olacağım?
Temizle burada bıçak mı var abi?
Ben anlamadım. Temizlediğimi bunun içine koyacaktım zaten. Orada temizleyeyim onun içine atacaktım.
Yok.
Niye öyle yaptın?
Çamurunu attım ben. Çamurunu kapının önünde yaparız. Bıçak yok burada. Heh. Yam yam.